Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar ee, bugün güzel bir video olacak. Siz merak etmeyin. iki yüz coin'im var. Şöyle arama butonuna bir yazalım. Of güzel. Direkt sana gitmeyeceğim. Çünkü geçen sene gittim. Ah, lan. Vay aslan. Şöyle ilk başta bir hol... Aa, chat sapta. O zaman sana birazcık coin atıp çıkalım ya. Kanka sen de oynamayalım o zaman. Yok lan oynayak, ayıp olmasın şimdi oğlum, o kadar değil. O kadar aile şeyimiz. Bir el oynayalım. iki yüz bir tamam mı? Abi ben bunu yükseltip stok yapmam lazım ya. Bir dakika. Şimdi. <clears throat> Arkadaşlar bu arada hepinizin kandili mübarek olsun. Ya yazmayın abi WhatsApp'tan. Mavi motor harbi var ya, seni pis ederim ha. Abi hadi lütfen. elli de ya. iki yüz elli de be. Abi bak vallahi yüz elliden ilk turdan batmıyor. Veya yüzde kalma sakın. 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 En kötü iki yüz. iki yüz, iki yüz, iki yüz de, iki yüz de. iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz elli. iki yüz elli. Tamam güzel. Sana şöyle bir on coin daha atalım kanka. Ya! Şöyle fazla atınca kötü oluyor ya. Neyse Mert'e gidelim. <laughs> Selam verelim Mert'e. Mert abimize böyle birazcık bağış atalım. Ondan sonra gelelim biraz stok yapalım. Mert abim benim ya. Of. Mert abi. Şimdi ben bunu bir tamamlayayım. Çıkmazsa var ya isyan çıkar. <gasps> Güzel. Tamam ben bunu paketi diye çeviriyorum. Ben bunu diğer ay kendim atarım. Sağ olasın. Ne demek? Brahman. Neyse tamam. Mert'e bir on coin daha atıp çıkarım. Herkesle oynayacağım arkadaşlar. Yani sevdiğim yayıncılara da bağış atmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar hızlı olmaya çalışacağım. Yine bunlara bir yirmi. Bu sefer buna... Aa! Aa! Lan! Lan Mert ne yapıyorsun? Dur dur dur. Arama butonu yenile. Ya Mert! Neyse. Messi'ye gidelim. Ya Mert ya! Mert Megiç gelmesin. Mert Megiç gelmesin. Tamam neyse Mert Megiç gelsin. Tamam tamam tamam. Ulan Mert. Sen kendin kaybettin. Hadi oğlum. Hadi sarı. Hadi sarı kırmızı. Ya! Hayır yapma ya. Ya kanka ya. Battım ya. Ya Messi ya.
<coughs> Ulan Messi'nin ne suçu var ya. Abi bu gelip. Murat. Vay Murat elli aldı Murat. İki gözüm Murat. Abi gelmezse ne yapacağız? Gelmezse video biter oğlum. Oğlum tişörtümü çıkarttım. Allah çarpsın gelmezse video biter. O kadar ciddiyim. O kadar ciddiyim, video biter. Hadi. Yes. Oh. Oh. Abi içim çok kötü. on, yirmi, otuz. otuz, altmış, yetmiş, seksen, yirmi coin kar. Tamam. Messi sana biraz galiba bağış atamayacağım kanka. Çünkü senin yanında battım ya. iki yüz yirmi olursam sana atarım kanka. Galiba sana bağış atamayabilirim. Şimdiden kusura bakma. Messi sen de bir yerde oynayıp gideceğim kanka. Sana şöyle evime evime. Abi mavi ikilerse ne yapacağız? Ne yapacağız? Mavi ikilerse ne yapacağız oğlum? Oğlum ben şu kumarayı kaldırayım ya. Ben bunu kırarım abi sinirden. Hadi hadi sarısı ya. Hadi sarısı ya. Ya mavi! Ya ne istiyorsun mavi ya? Çık. Şan ya. Uf. Şansına gir abi, şimdi Remzi de var ya şimdi. Ya Remzi abi açıyorsanız kapatmayın ya. Şimdi Ali'ye gidelim. Neyse Ali otuz coins belki yükseltebilirim. Oğlum niye kapatıyorsunuz siz ya? Murat. Uf, iki gözüm Murat. Lan Murat yüz yeni mi açtın? <laughs> Yani ses kapalı. İyi bari bakalım böyle oynayalım. Ya Murat ya niye böyle yaptın oğlum? Neyse tamam. otuz coins aslında yükseltebilirim biliyor musunuz? Mavi var senin ben babaanneni sikeyim ya. Ya Murat. Neyse birazcık elmas var bari. Ah. Oğlum ya of. Batmaktan bıktım ya. Harbi yeter artık ya. Oğlum yeter ya. Ha, konuyu kapatayım. Abi batmak istemiyorum. Batmak istemiyorum. Ya Mavi! Ya bitirdin beni, yeter ya. Mavi beni bitirdin ha. Yeter artık ya. Abi ne maviymiş ya. Ben battım kanka, maviden ben de battım. Bir dakika. Yeter artık mavi motor. Bu galiba video kısa oldu gençler, kusura bakmayın. Yani şimdiden Allah'a emanet. Gelsin var ya, Allah çarpsın. Havai fişekten yüz kod alacağım. Yemin ederim. Lütfen, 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 lütfen. Kalbim çok acıyor. Ya mavi yeter!
Kapatıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Çok kötü bir videoydu. Bay bay.